Hocam tatilden pir geldi, pir geldi.
Evet.
Bak bırakamıyor.
Durmadan boyuyorum geldiğimden beri. Farkında mısınız? Delirmiş gibi.
Güzel oluyor, güzel.
Ama tatilde de kusura bakma dört beş gün aşkla kaldım yani.
Oraya da götürseydim bir iki tane şey.
Vallahi bavulumu keşke dedim alsaydım.
Biz dedik ki denizi boyar gelir Bolu'da.
Orada o kadar çok boyanacak şey vardı ki sana anlatamam.
<laughs>
Değil mi?
İnsanlar işletiyor butik otel falan ama yani işte ben olsam diyorsun.
Yani boş. Aynen.
Neler yaparım yani.
Evet, ne kadar güzel olur.
Şimdi reçine çalışması yapıyoruz. Bak görüyor musun? Bunların kapağını bu şekilde açıp özlemişlerdir bu arada. Bu panolardan geçen sene herhalde diyorlardı ki reçine atölyesi.
Evet.
Artık biz sürekli e, reçine döken bir atölye halindeydik sokaklarda böyle. Özlemişlerdir. <laughs> Biz de yapalım. Dökelim de içinde bir çubuk olması lazım. Şimdi buna iki tane, yani şu tarz bir panomuza bizim iki adet reçinemiz gidiyor.
Asuman abla.
Kalk bir kalk.
Şu, ay, şu panoyu alsana. Yanaşamıyorum da.
Şu şekilde döküyorum bakın.
Hocam kurs başladınız mı diyorlar.
Hızlandırılmış yapıyoruz şu anda.
Evet.
<laughs> Şöyle bir çekelim Feride burayı.
Evet, çekiyorum.
Şöyle. Çok kabarcık kalmasın diye bu şekilde döktüm. Şimdi senden rica edeceğim şu çubukla bunu hep aynı yöne şöyle karıştırman.
Yani.
Çünkü gör ki onun bir kıvamı var. O kıvama geldiğinde dökmeye başlayacağız biz onu. Reçinelerde neler kullanıyoruz? Bir taraftan ben o karışırken e, isterseniz onları göstereyim. Şarjımız yok diye de şarja taktım.
Evet.
Bugün telefon hak getire. Yani onun bile, onun bile farkında değiliz yani. Hiçbir şekilde. Füsun abla da burada.
<laughs> Aa, Füsun'cum sevgiler canım benim.
Sevgilerimizi yolluyoruz. Evet.
Reçine döküyorum bak.
Şimdi gördü.
<laughs>
Neler yapıyoruz? Neler Füsun abla?
Neler neler. Bekliyorum seni, bekliyorum.
Anlatamam.
Buraya gel.
Ne zaman gelecek ki?
Valla hep çağırıyorum, gel diyorum ama ne zaman gelecek bakalım.
Şu ışığı açayım da iki dakika şarjdan çıkarıp şunu gösterelim bir.
Bak nasıl güzel karıştırıyor güzel arkadaşım demiş. <laughs>
<laughs> Ah ne güzel karıştırıyor güzel arkadaşım diyor.
<laughs>
<laughs> Öğreniyorum.
Dresuarını da gösterelim mi? Henüz bitmedi.
Daha çırak.
İki dakika şarjdan çıkaralım mı onu?
Evet.
Çıkartalım. Keşke ben de orada olsam diyor, diyenler var.
Evet. O çok işe gidiyor.
Hop.
Gelecek ama inşallah bugün gelecek.
Henüz bitirmedik.
Mükemmel oldu.
Daha biraz kazımalarımız var, bütünlemelerimiz olacak. Budağımız henüz tam kurumadığı için işlem yapamıyoruz tabii.
Of süper.
Mükemmel oldu.
Bunun yönü önemli mi? Karıştırma yönü.
Yavaş yavaş. Hep aynı yöne.
Hep aynı.
Dipten de alarak. Heh, dibe de değsin. Çok güzel oldu. Yeni gelen kovalarımızı gösterelim.
Evet.
Ay daha biz habire de atölyeyi dağıtıyoruz. Farkında mısınız?
Sizi yeni keşfettim.
Özlem.
Yeni gelenler alda
Hı hı.
YouTube'dan izliyorum.
kalsın.
Harikasınız. Yaptıklarınızı hayra-, hayranlıkla izliyorum diyorlar.
Teşekkür ediyorum. Bir tanelerim benim. Bakın kovalarımıza.
Evet.
Boy boy. Hangi boy istersek. Bugün ka- kaçıncı kovayı yapıyoruz ha? Tabureler de çok güzel.
Evet ya, bugün kova çalıştık.
Daha da çalışacağım. Şu küçükleri boyamak istiyorum ama artık bu saatten sonra biraz zor herhalde.
Evet, bunlar da yeni tabure ve
Sen kendi yaptığın şeyi göster kendine bak.
kutularımız.
Nasıl güzel yaptı.
Kendi yaptığını da göster.
Evet, ona gelelim. Evet.
Ee, Tenzile gururla sunar efendim.
<laughs> Evet.
Hamur kabartmalarımız var. Bunları hep canlı yayında yapmamız lazım Tenzile.
Değil mi ya?
Güzel yüreklerim öğrenmesinler mi? Hafif şuralara vakslar, eskitmeler girersek gölgelendirmeler ee, harika ötesi olacak yani.
Öğrenmesinler. Olur. Evet, daha bitmedi zaten.
Daha tabii bu da bitmedi. Hı? Çıtayı buradan getireceğiz, geyiği koyacağız içine.
Ha.
Harikasınız. Çok kıskandım diyenler var.
Sizler de harikasınız bir tanelerim benim. Evet, onu karıştıralım. Şimdi bizim böyle...
Ben böyle geçeyim mi peki? Ha, şarja takacağım değil mi?
Böyle... Ha? Ablacığım bir saniyeni alabilir miyim? Bu bizim uzamıyor mu bu kablomuz acaba? Biz niye böyle iş yapıyoruz? Şuradan uzatsak ya. Özlem dur bakayım, şunu bir alayım ya. Abla sen ne yapıyorsun? Elinde ben vallahi. Fırçayla.
Çekebilirsiniz.
Kokulu taş. Nasıl güzel bir ortamdır. Bir gün mutlaka ben de geleceğim. Tek kelimeyle harikasınız diyorlar.
İnşallah aşkım benim. Olmuyor ki. Bir yerde hata yaptım ben. E, yani sayenizde telefon görmedi ki gözüm bugün. Şarjım mı var? Şarjım yok mu? Ha, bir tanelerim. Kimler burada? Sinir olmayın. Siz de gelin. Hepinize kapımız açık. Bir tanelerim. Arzucum da gelmiş.
Şimdi bunu önce anlatalım. O karışırken bak hafiflediğini hissediyorsun değil mi?
Hı hı, evet.
Bu kıvam bizim işte dökülebilir kıvamımız oluyor. Maskımızı da şunlarla yaptık. Taş griye boyadık.
Aynen.
Titanyum, taş gri taban.
Ve yeşil.
Asuman abla, şu yeşili bana verir misin?
Patina ziftini kullanırken hepsini mi karıştırmak gerekiyor?
Terebentinle karıştırıyoruz. Sonra şu titanyum yeşille gölgelendirmeler attık. Ondan sonra toz varak geçtik üstüne ve bunu da buraya yapacağız. Şimdi oluyor. O güzel olsun. Bizim böyle e, pigment, renk pigmentlerimiz var. Biz ne kullanacağız? Yeşil biraz. Siyah bu. Ambalajının gittiğine bakmayın. Siyah bu. Ondan sonra birazcık kahvelik olsun istiyoruz. Kahverengi kullanacağız. Bu da sedef toz pigment. Ellerim terledi ya.
Değil mi?
Ben eldiven neden takıyorum? Bak hale bak. Ondan sonra her zaman olduğu gibi biraz da yaldız toz pigment koyacağız. Antik Gold. Karışıyor değil mi güzel? Şimdi toz pigmentleri koyarken de şu önemli. Ee, çok fazla koymayacağız. Çünkü çok fazla koyarsak reçinemiz katılaşır. O yüzden bunun da bir oranı var. Küçük küçük azar azar koyacağız. Onu da göstereceğim.
Olmuş mudur?
Bakayım be. Vallahi olmuş bak.
Hı. Yani bayağı görünüyor yalnız.
Hmm.
Şu an. İçindeki şeyler, e, partiküller ne olacak bunlar?
Onları da e, yok edeceğiz en son. Güzel karıştı bakın. beş, on. Ne, ne oldu?
Ne oldu? İptal mi diyeceğim şimdi?
Nerelere bastın terzi?
Okurken.
<laughs>
<laughs> Okumaya çalışıyorum ya.
Gel böyle, gel. Şimdi bakın çok güzel karıştı. Öyle güzel bir kıvam aldı ki reçinemiz. Şunu açabilir miyiz bir ambalajını?
Hı hı.
Şimdi bunları azar azar bardaklarıma dökeceğim ben. Ne renkler istiyorsam. Görebiliyor musun? Yakın gözlüğün var mı şu an Tens?
Var bebeğim.
Süpersin.
Şu yorumlar ilerlemiyor, onu anlayamıyorum.
Getir ben <laughs> ilerletivereyim sana.
Ver bakayım.
Hı. Şimdi ne rengi az yapacaksam ona reçinemi az koyuyorum.
Gold açayım mı?
Küçük miktarda resim kullanırken oran bire bir mi? Broş yapıyorum, üzerine çatlamalar oluyor diyor.
İkiye bir. İkiye bir. Yani sertleştiriciden, yani büyük yarım kiloluklardan bahsediyoruz herhalde.
İkiye bir. Hmm.
Zaten ebatından anlarsınız. Bak biri büyüktür, biri küçüktür. Şu karşıda var bakın.
Hmm.
O zaman ne oluyor? Büyükten iki, küçükten bir koyacağız. Şimdi siyah pigmentten şöyle alıyorum bakın. Şu kadar yeterli.
Reçine ile yüz kat vernik arasında ne fark var Arzu Hanım diyor.
Buraya bak. Şuraya bakalım.
Hmm.
Reçine ile yüz kat vernik arasında ne fark var?
Aynı dolgu maddesi hepsi. Şöyle bakın bu kıvam iyi. Gördünüz mü? Çok katmıyoruz. Sen mi çok katmıştın bir kere?
Evet, ben çok katmıştım.
O zaman koyulaşıyor.
Anladım.
Koyulaş, karıştıralım.
Kaç damla kattın?
Ya küçücük iki damla.
Çok az, evet.
İki damla bir şey.
Ama ben bunlarla yapmamıştım.
Bir dakika, bizim bir e, şimdi kahverengimiz var. Bir bardak daha alacağım ben. Bakın yeşilden de şu kadar kattım.
Götüreyim.
Hı hı.
Gördünüz mü? Hemen bir iki damla bir şey. Şu çubukları bölsek aslında çubuktan da... <laughs> Bakın.
Hmm.
Hmm, bak bunun çok güzel bir rengi var.
İnanılmaz güzel. Pigmentleri karıştırarak açıp koyultabiliyoruz. Şimdi ben istersen bu rengi e, koyulaştırabilirim.
Hı hı. Hı.
Bana kalmış. Şimdi şuna da birazcık e, aktaracağım. Kim o ya? <laughs> Ne oluyor? E, şimdi biraz daha bakın şimdi ne yapacağım. Şimdi buna yeşil koyuyorum. Tamam mı? Ve biraz içerisine de toz varak koyacağım. Yani toz yaldız. Simli bir yeşil elde edeceğim böylelikle.
Hı hı hı.
Hı.
Bakın.
Yeşili tekrar gösterelim mi? Çok güzel bir yeşil diyorlar. Hangisi yeşildi bu?
Şu hayat.
Şu mu?
Hı hı.
Şöyle şu yeşil.
Bakın. Bu şimdi sedefli toz yaldız kattığım için bakar mısın rengin güzelliğine?
Evet.
Karışımlar yapacağız reçine dökerken ki o gölgelikler veriyor çünkü bak rengin güzelliğine. Şimdi bu yeşilimiz. Şimdi alacağım biraz da siyah. Siyah yapmadık değil mi?
Yaptık.
Aa, tamam olsun.
Şimdi onları karıştırayım mı, bunları bırak.
Şimdi bu da siyah. Biraz da sedefli yapalım. Buna da toz yaldız katalım. E biliyorsun buraya geldiğimiz zaman bu goldlar bitiyor. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim özelliğimiz değil mi?
Aynen.
Bakın. Baksana güzelliğe.
Reçine yapıyoruz.
<clears throat> Şimdi.
Reçine dökeceğiz inşallah.
Şimdi bir, bizim kahverengimiz kaldı. Biz biraz daha yoğun kahve istiyoruz. Siyahlar az olsun istiyoruz.
Hı hı.
Ee, çok e, yoğun şey durmasın. Çubuk olması lazım birkaç tane daha bunun içerisinde.
Arzu Hanım, bu malzemeler suyla karış, karıştırılıp kullanılabilir mi?
Canım. Boya olarak kullanabilirsiniz.
Yani.
Pigment sonuçta bunlarda.
Oluyor.
Bakın koydum. Sedefi de koydum. Kahverengiyi şöyle.
Bu yaptığınız yüz kat vernikle ve akrilik boyalarda olur mu acaba?
Olmaz. Onun olmaz.
Olmaz.
Epoksi şeyini vermez hiçbir şekilde. Bakın güzelliğe gel. Renkleri de göstermiş olalım. Bu vesileyle. Çok güzel oldu. Her <clears throat>
Toz yaldız katılır mı diyorlar. Toz yaldız.
Şimdi geldik. Bardaklarımızı iç içe birkaç şey karıştıracağız. Keşke biraz da beyaz falan yapsaydık ya ama.
Yapalım. Getireyim mi?
Ee, bir tane beyazla da açarsak güzel olacak.
Bu, bu ne için?
İşte beyaz lazım biraz.
Bunun rengini. Hı hı.
Beyaz çünkü e, şey verecek. <clears throat> Beyaz yazar. Güzel harelikler verecek beyaz. Biraz da beyaz hazırlıyorum. Güzel yakışacak çünkü. Bakın beyazı da koydum.
Pigment boyalar koyduk. Akrilik boya değil.
Şunun içinde çubuk var mı?
Çubuk baktım ama bulamadım ya. Ha, var burada.
Biraz da beyaz hazırladım. Şimdi alıyorum başka bir bardak. <coughs> Şimdi üst kısımdan, şu kısımdan biraz hareli getireceğiz olayı.
Hı hı.
Biraz yeşil kattım bakın. Şu bir kalsın, bekletiyorum. Bir şey az, az gelirse ona katacağım.
Mesela aynen.
Ondan sonra birazcık beyaz kattım bakın yeşilin içine.
Bunun rengi muhteşem oldu.
Aynen öyle. Dayanamıyorum ya.
<laughs> Ona da katacağım diyorsun.
Ona da gold kattım iyi mi? <laughs> Rich bana gold yetiştiremiyor zaten. <laughs>
Goldların kadını.
Atölye, evet atölyede.
Ya Gold adını değiştirsin.
Ha?
Goldların kadını.
Smile Gold. <laughs>
<laughs>
Evet, goldların kadını falan. Evet. Bakın gold da kattım. Sonra hafif biraz da şu kahveden de azıcık bir koyalım iç içe. Bakın iç içe şuraya yaklaştır. Korkma, çekinme, tens.
Yok, hızlı.
Şöyle, ha. O e, kalpler atan ellerinizi yerim sizin ben. Şimdi bir bardak daha hazırlayacağız. Siyah neredeydi?
Burada.
Hı.
O da yetmez. Döktükten sonra goldların üstüne tekrar serpiştirir.
Ne yaparım? Evet. E işte, e işte bak. Biliyorlar. Güzel değil mi? Allah aşkına bir söyleyin ya. Nasıl serpiştirmeyelim? Şunları bir biraz şu tarafa götürelim mi? Hı. Bakın iç içe kah siyahı, yaldızlı siyahı hepsini koyduk.
Deniz manzarasını bu şekilde hazırlıyoruz diyorlar.
Var, benim YouTube'da videom var. O daha başka hazırlanıyor. Onu izlemenizi tavsiye ederim.
Kağıt mendil vereyim mi?
Şimdi bak böyle aldım. Şöyle koyacağız. Diğeri nerede? Şöyle bir karışsın onlar. Güzelce şöyle. Abla sen ne yapıyorsun? Reçine yapmadım diyorsun. Şuraya bir kere baktın mı?
Hayır, bakıyorum hocam.
Ay fıtır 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 ne yapıyor bilmiyorum.
Hayır, hem bunları topluyorum hem oraya bakıyorum.
<laughs> Peçete yok mu ya? Ne sıcak Allah'ım ya sabır.
Oradan aha.
Fıtır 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 fıtır.
Ne yapayım? Hem toplanıyorum.
Reçine döküyoruz şu an.
Hiç durmadın.
Durmam.
Kime çektiniz acaba?
Direkt ahşap üstüne dökülebilir mi diye sormuşlar.
Boyamanızı tavsiye ediyoruz.
Acaba kime çektik hocam?
Bir bilsem. Kendime benzetiyorum herkese.
Demek ki size çekmiş.
Ay yeşilin rengi muhteşem.
Evet, harika oldu.
Yani. Tam benim odamın rengi.
Gerçekten mi?
Hmm.
Şimdi önce bu hareli kısmı bir getiriyorum. Şimdi reçineden de ziyan olmasın diye uğraşıyorum. Yoksa paldır küldür dökerim ben bunu da. <laughs> Yettirmek adına. Işıktan vallahi çıkıyor mudur bilmiyorum.
Yo, çok güzel çıkıyor.
Güzel çıkıyor ama gerçeği kadar güzel olmuyor ışık.
Tabii, gerçeği gibi olmuyor.
Evet.
Şimdi.
Eldiven taksanız <laughs> diyorlar.
Eldivenini çıkarttım. Bu sıcakta ben nasıl takayım o eldiveni? Yetmeyecek yoksa.
Tuval üzerine çalışma yapabilir miyiz diyorlar.
O çok güzel olur. Yapamaz mısınız? Nasıl güzel olur? Yaparsınız tabii ki.
Of, yakıyor demişler. Evet, gerçekten yakıyor. Pano boyandı, evet.
Reçinemiz yetecek mi? Bir reçinelere bakar mı? Bilir miyiz? Yetecek mi?
Pano boyandı.
Şurada, şunda ve şunda var birazcık.
Hmm.
Yetmezse karıştırırız. Belki de bunda var.
Kayıt etmeye çalışacağız.
Yeter herhalde, var. Hı hı.
Onları alayım ne varsa.
Gold var burada.
Şimdi şuralardan da tek tek döküyorum.
Muhteşem diyorlar. Evet, gerçekten muhteşem. Hmm.
Hani bir yerde hare yarattık, ortaya çıkarttık ama her yerde de o hareliği yapmayalım.
Şu siyah ve gold var.
Aynen. Şu şeyi de kapattık ya şimdi. Peçete var mı elim için?
Gördün mü?
Evireceksiniz, çevireceksiniz bunu.
Harika oldu yani, değil mi?
Şu renklerin güzelliğine bakın.
Çıkıyor mu ya?
Evet, biraz yani almaya çalışıyorum ışığı.
Bu tarafa mı geçseydin?
Yok yok, buradan daha güzel.
Yok yok, çok güzel.
Öbür taraf.
Vallahi.
Hı hı. Sen şimdi de çeviriyorsun ya.
<laughs> Ellerinden süzülüyor.
Hayır, reçine çıkmaz yani. Sıkıntı orada. Bu tarafa da.
Eliniz, elinizi nasıl temizleyeceksiniz diyorlar.
Ben şu an keten yağıyla temizleyeceğim.
Şu e, kabloyu al.
Ne oldu, bitti mi?
Yok, bitmedi, onunla birlikte döneceğim.
Şu an alacağım keten yağını elime. Yapacak bir şey yok. Bir peçete alayım mı?
Vereyim biraz daha hocam.
Eldiveni taktım, taktım. Reçine dökeceğim zaman eldiveni çıkarttım, iyi mi? Şimdi burada varmış daha.
Var var. Şuraya da bırakabiliriz.
Ne yapıyoruz? Oynuyoruz işte ya. Tamamen oynuyorsunuz.
Şunda da var.
Işıl ışıl, evet, gerçekten ışıl ışıl şu an.
Şunda az bir şey var.
Daha koyamayız. Çünkü döndüremeyiz daha çok fazla.
Ama gold kalmış.
Gold kattım. Gold kalabilir mi?
Bak bak. Hepsini birbirine karıştırdım.
Şimdi ben alayım ince çubuğu. Maskımız nerede? Hiç yapışkan falan bunda onu alalım. Tam ortalayalım, bir koyalım şuraya.
Hmm, renkler nefis.
Burası orta mı şu an?
Hı hı. Evet.
Evet. Bu yapıştıracak reçine. Zaten bu yirmi dört saat kalacak ya.
Hı hı.
Evet.
E, bunun üzerinde. O şekilde kalacak. Şimdi bizim Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir de bakmıyorsun bana demiştiniz hocam.
Çok na Çok nazik. Siz olmasanız bana kim bakacak, kimler bakacak ya?
Çok iyi geldi. Ay şuradaki olay harika oldu.
Şimdi dur daha biz daha geliyor değil mi? Biliyorlardır. Tabii daha bitmedi.
Ay ama bu hali bile çok güzel. <laughs>
Ne atıyoruz şu an? Of.
Onlar kırık aynaydı değil mi?
Kırık aynalardan.
Bu taş.
Taş taş.
Bu değil. Her yerini yapmayacağım. Sadece altta böyle bir kaya bir şeymiş gibi. Tamamen hayal gücü işte.
Aynen. Ama tam orası mükemmel yeri oldu.
Özlem bu panoyu bana da çalış demişler.
Ne anlamadım?
Bu panoyu bana da çalış demiş. Zaten pano Özlem'in.
<laughs> Ben öğreniyorum daha. Çırağım ben daha. Çırak bile değilim. <laughs> Geçerken uğradım gibi bir durum var.
Ne taşı o diye soruyorlar.
<laughs>
Süs. Ne taşı o diye sordular.
İşte kırık ayna diye geçiyor.
Hı.
Şu çubuktan lazım bana ama. Şunu.
Hangisinden? Böyle büyük bir şey mi?
Şimdi alıyorum toz varağı. Bakın. Hmm.
Olay. <laughs> Nasıl değiştiriyor görüyor musun?
Tabii değil mi?
Varak.
Evet.
Şuraya bir ağaç gibi bir şey yapalım. Şurayı damlaması bile.
Hı hı.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Arabamı boyarken benim de böyle sürekli çevirmem gerekiyor mu demiş. Yaş- yaşam koçu.
Kim o? Nermin mi? O boyayacak galiba arabayı bu gidişle.
Nerminler, evet. <laughs> Evet.
Gerçekten boyayacak.
Dünden beri.
Söyleye söyleye dünden beri.
<laughs> Arabayı çevirecek.
Vallahi bir dene istersen Nermin. Evirip çevir bir şeyler yap. E, olumlu bir şey olursa benim arabayı da boyarız.
<laughs> Yok ya. Siyah. Seninkisine dokunmayız.
Niye gold olduğunu düşünsene benim arabanın bir de.
Of of of.
Kavurur yemin ederim <laughs> ortalığı.
<laughs> Yani ya.
<laughs> Üstü açık yeter.
Yakar geçer.
Şu güzelliğe bakın.
Şuradaki yeşilin tonu ne kadar güzel oldu ya.
Evet, değil mi?
Oy bak hiçbir şey katmadığımız hal.
Şeffaf ya. Aynen.
Bunlar karıştırdıklarımız.
Ee, ama işte o
Evet.
Yani.
tonlamaları yapman lazım.
Evet. Hı hı.
Aksi takdirde tek renk yaparsan o da benzemiyor bir şeye.
Hı hı. Ya şimdi ben onu hayal edemezdim. Hani yeşil dedin ama acaba hani nasıl
E, Masta nasıl da renk olarak bir
E tabi.
bir yeşil?
uyum sağladı şu an. Çok nefis oldu.
Şimdi bak üç türlü değişik yeşil ayırdım.
Aynen. Tabi.
Yani bu, bu da aynı yeşilin tonu.
Hı hı.
Bu da aynı yeşilin tonu. Ama içine şeyler kattım.
Şu alt tarafı su çok şeker oldu.
Yiyelim mi?
Yiyelim.
Pasta.
Şurası çok güzel oldu. Değil mi? Alt kısmında farklı bir durum var.
Böyle oynuyoruz işte. Tabii çok da fazla oynamıyoruz.
Peki bu...
Reçinenin de bir süresi var.
Hı.
Oynama süresi. İşte çok fazla <clears throat> bekletemiyorsun.
Hı.
Şimdi bu kenarları da şu çubuklarla düzlemen gerekiyor.
Hı.
Bunlar yoksa böyle kalacak tabii burada.
Hı hı.
Bence yeterli.
E, mask yapışacak mı bu şekilde?
Tabii o
Evet, böyle kendisi yapış.
Aa,
şimdi hiçbir şey yapmadan reçine yap.
maskı yapıştırıyor.
Şunu diyorum, beni koy, beni oradan koparamazsınız ertesi gün. Öyle güçlü kuvvetli bir şey.
Tamam.
Ee, şuraya da bir yere de bir taş daha atsak şöyle bir şey. Şurası da sanki.
Evet, üst tarafı değil mi?
Ha, evet, biraz daha farklılaştı.
Yani bir uyum olsun altla üst arasında. Ben seviyorum reçine dökmeyi. Çok seviyorum ya.
Evet. Hmm, çok farklı. Hepsinden farklı o, bu reçine olayı.
Evet.
Yani. Yani boyama güzel, tablo boyamalar falan, duvar çalışmaları ama reçine
Reçine çok farklı.
Asil duruyor değil mi?
Renkler bile daha farklı duruyor.
Nefis.
<laughs> şey gibi.
Beni çeker misin? Bak, ay neydi kız, Nusret miydi?
Nus Nusret.
Bak bu da benim reçine şeyim.
Şöyle <laughs> bak şimdi.
Tuz.
Ama bütünlüyorum işte.
Evet. Olay valla.
Evet, gerçekten olay oldu şu an.
Olay. Bravo valla.
Evet.
Süper.
Teşekkür ederim.
Evet.
Vallahi çok güzel oldu.
Bu şekilde e, şey hayal bile etmemiştim yani.
Şimdi biz bunu,
Çıkarıp.
Süper bir şey.
vallahi şimdi ne yapıyoruz bunu?
Evet yani.
Düz bir zemine, yere güzelce koyacağız. Ona böyle bir gün hiç ellemeyeceğiz biz.
Kenarlarını yapacak mıyız?
Tabii onu düzleyeceğiz çubukla.
Evet.
Tamam.
Ee, kalsın, sonra zaten sonrasında boyayacağız onu. Bir şekilde.
Hı hı.
Güzel yüreklerim. Öpüyorum hepinizi. <laughs> Canımsınız. Bunu şeye yükleyelim. Ee, ana sayfaya atalım. Allah'a emanet. Herhalde bizde yeter değil mi artık?
Artık evet.
Biraz dışarıda oturup keyif yapalım ya. Sıcakta bunaldık artık.
Sabahın dokuzundan beri.
Saat dokuzdan beri buradayız. Saat kaç?
Saat sekiz.
sekiz olmuş.
E, tamam, on iki saat.
on iki saattir biz bu masa tepesindeyiz, başındayız.
Evet.
Helal olsun bize ya.
Ama çok güzel şeyler yaptık.
Evet, çok güzel yaptık.
Niye? Aşkla.
Aşkla yaptık.
Aşkla.
Evet.
Aşkla, sevgiyle.
<laughs> Çok güzel oldu.
Daha da durabiliriz aslında.
Yani ama şimdi keyif zamanı.
Şöyle bir çek değil mi? Ö taraftan da al, ö taraftan da al.
Şimdi bunun keyfini sürme zamanı. Bu kadar güzel yapıp da.
Nefis oldu. Ay, uf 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 uf. Şuraya bakın. Oo, nefis.
Allah'a emanet olun.
İki tane
Ne, nasıl seni al, aldım ben?